Merhaba sevgili yarışseverler. 10 Mayıs Bursa programıyla karşınızdayım. Sizlere küçük bir öncelikle müjdem var. Artık Play Store'dan internet sitemizin kolaylaştırılmış halini çok kolay bir şekilde indireceksiniz. Aynı YouTube gibi, aynı WhatsApp gibi telefonunuzda, <clears throat> bilgisayarınızda kısa yol olarak çok kolay bir şekilde indirip istediğiniz zaman oradan şifrenizi girip <clears throat> girebileceksiniz. Aynı zamanda üye olmak da çok kolay. Herkes üye olabilir. Herkes üye olmayan oradan bize mesaj atabilir. Sizlere yardımcı olacak yöneticilerimiz var. Gerçekten çok kolaylık sağlayacak bir uygulama. Sizlerin rahatı için, sizlerin bilgilerimize, analizlerimize kolay bir şekilde ulaşmanız adına çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bu müjdeyi verdikten sonra bugün Anneler Günü, Anneler Günü'ne atfen birkaç kelam edip sonrasında da bir sorumuz olacak. Anneler Günü'nün önemine atfen bir ardışık konu olduğunu düşünüyorum ve sorumuz da yine bununla alakalı olacak. Önce annelerimizden bahsedelim. Hepimizin annesi gerçekten çok kutsaldır. Annelik sadece hepimiz annesi değil, annelik makamı çok kutsaldır. Bir kedi yavrusunu ve kediyi düşünün, yavrusuna ne kadar sahip çıkar veya herhangi bir hayvanı, kuşu, börtü, böceği, annelik makamı dediğimiz şey, düşünün bir cumhurbaşkanı, bir kral bir tanedir, bir taht vardır, oraya oturur o makama ama öyle bir makamdır ki annelik makamı milyarlarca paydaşı vardır ve o tahtın hepsi ayrı ayrı sahibidir. Bizim İslam anlayışında da anneyi çok güzel anlatır. Şöyle ki bizde şöyle bir inanç vardır. Bizler anne karnındayken bizlere melekler göz kulak olur. Ta ki 9 ay tamamlayana kadar, zamanı geldiği zaman melekler bizle helalleşir ve artık bizden buraya kadar der. Biz de ona sorarız. Biz şimdi ne yapacağım, ben sizsiz nasıl hayatta kalacağım, koca dünyada tek başıma ne yapabilirim gibi söylendiğimizde bize şu cevabı verirler. Seni artık öyle bir kişi bekliyor ki o meleklerin de üstünde, sen doğduğundan ölümüne kadar her zaman senin yanında olacak, seni besleyecek, seni aklayacak, paklayacak, kollayacak, üzüntünde, sevincinde hep yanında olacak. İşte bundan daha güzel anlatılamazdı. Annelerimizin başta benim rahmetli annem olmak üzere tüm ölmüş annelerimizin, yaşayan annelerimizin önünde saygıyla ve minnetle eğiliyorum. Hepsine selam olsun diyorum. Evet sevgili dostlar, Şimdi bahsettiğim felsefe adamının bir alegorisi var. Bir mağara alegorisi, bir benzetme yapmış. Bir mağaranın içinde dışarıdan gelen ışığa arkalarını dönük olarak ömürlerini geçirmiş olan insanların tek gördükleri önlerine vuran hayvan, insan ve nesne görüntüleridir. Gerçek formunu hiç görmemiş bu insanlar için tek gerçeklik bu gölgelerdir. Hapis olan kişilerden biri bir gün aniden serbest kalır. Mağaranın dışındaki dünya ile karşılaşır. Tamamen ışık ile, yani gerçeklerle tanışan kişi geçici körlük yaşar. Zamanla şimdiye kadar gerçek sandığı gölgelerin aslında gerçek olmadığını ve gerçeklerin birer yansıma olduğunu anlamaya başlar. Hayatın gerçeğini anlayan bu kişi mağaradaki diğer insanlara bu durumu anlatmaya çalışır. Mağaradakiler durumu idrak edemez ve kızgınlıkla karşı çıkarlar. Nokta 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 kişinin bu alegrosunda, yani benzetmesinde bir şeyleri anlayan ve bunu halka anlatmaya çalışan filozofları örneklemiş aslında. Bu metafor bugün de geçerli değil mi dostlar? İnsanlar anlayabildikleri kadarını kabul edip anlayamadıklarını yadsıyorlar. Kendini aşan düşünceleri reddetmiyorlar mı? Bu yüzden gerçekleri anlatmaya çalışanlar bir şekilde toplum içinde baskı altına alınmıyor mu? Sürü psikolojisiyle hareket eden, gerçeği görmek yerine kendisine gösterilenlerle yetinenler mağaranın yüzyıllardır devam eden müdavimlerinden değil mi? Işığı görmek, gerçeği görmek, doğruyu duymak rahatsız edicidir. İnsanı soğutur. Bu yüzden zihin karanlığı ve esareti seçer. Cahillik bir nevi ısınmaktır, bir nevi mutluluktur. Gerçekle yüzleşmek ve özgür olmak ise cesaret ister. Ülkem içinde ve insanlık içinde bir gün mağaradan çıkacak kadar cesur olmasını diliyorum. Ve son olarak diyorum ki içtenlikle nezaket birleşmedikçe, zerafet yetenek ile çaba birleşmedikçe marifet meydana gelmez sevgili dostlar. Evet, hemen önümüze alalım. Hemen sonuçlara bakalım. Sorumuzu da sorduk. Bu mağara alegorisini yazan kişinin iki tane ismi var. İki ismini de istiyoruz arkadaşlar. Biz Müslümanların taktığı bir isim var. Bir de dünya felsefesinin onu adlandırdığı bir isim var. Tek isim istemiyoruz, kabul etmiyoruz. İki isim de yan yana ardışık bir şekilde olmalı. Sadece standart üyeliği olan üyelerimiz cevap vermeli. VIP üyelerimiz lütfen bizi yormasınlar. Üyeliği olanlar bizi yormasınlar. Biz gücü olmayan dostlarımıza 10 gün, 10 kişiye 15 gün hediye etmek istiyoruz. Evet. Hemen bugünden başlayalım. Hızlı hızlı, videoyu da çok Uzatmayalım arkadaşlar. Bugün Adana'da Doğukan dedik, kazandı. Gökdeniz'im öyle. Altılı Ganyan'ın ilk anda yine birinci atımız geldi. Çölde Ay cazip bir safkandı, kazandı. Stark Berat'ım dedik. Sonrasında 5 numaralı safkan yarışın favorisi kazandı. Berat'ım daha cazipti. Ben Perikles'in dışında bu koşunun kapatılması taraftarı olduğumu söyledim. Hepsine kadar gidebilecek bir koşu olduğunu söyledik. Bankomuzda Fırat Baba da kötü koştu. İkinci oldu. Çok da kötü koştu diyemeyiz ama ikinci atımız geldi. Son ayakta da birinci atımız Hasan My Heart kazandı. Evet. İstanbul'a da hızlı hızlı geçelim. İstanbul'da da fazla bir para vermedi. İkinci altılıyı misli misli önerdik ama birinci altılıda birkaç tane haber niteliği taşıyacak yanlış şeyler oldu. Günün en önemli bankosu Kaotik'in son 700-800 metrede Özcan Yıldırım'ın inanılmaz bir tempo yapmasıyla Foto'da kaybetti. Sonrasında da Özcan Yıldırım yine bir hatalı koşu gerçekleştirdi. Aragona'yı önde kaçırmayarak Light Laterne'nin kazanmasına yol açtı. Bu Özcan Yıldırım'ın stratejisidir. Ben Özcan Yıldırım hatalı bindi demiyorum arkadaşlar ama atların hakkını vermediğini, atların stili dışı koştuğunu düşünüyorum. Bu amaçla neden bu sonuçlar geliştiğini anlamanız açısından önemli. İkinci ayakta yine 4-5 at önerdik. 4 tanesi ilk 4'e girdi. Gül Hatmi ve Arya Liva arasında bir yarış olduğunu söyledik. Romani Kalibre'yi bank olarak önerdik. Ulan Bator ve Full Trotter öncelikli dedik. Son ayakta da yine Sunday Storm bankomuzdu. İkinci altılıyı neredeyse misli bulduk arkadaşlar. Birinci altılıda da 5'te kaldık. Evet, düne bakalım. Dün İzmir'i sizlere kazandırdık. Ama İzmir'de iki tane atımız ikinci oldu ki az farklı arkadaşlar. Dolayısıyla bunlar eğer kazanmış olsaydı ben tek tek şey yapmayacağım. Hemen uzun olsun, kısa olsun diye. İşte son ayakta 6 numaralı safkan, iki tane bankomuz oturdu. Turgut Lefesi ve ikinci ayakta 4 numaralı safkanın çıktığı gibi bitirebileceğini söyledik. İşte son ayakta yarışın favorisi kazandı. 6 numaralı safkan ikinci oldu. İkinci ayakta da ben bomba aradığımı söyledim. 13 numaralı safkan neredeyse sonuncu attı arkadaşlar ve bu safkan da ikinci oldu. Belki geniş bir kurguydu ama sizler zaten bütçenize göre bunu kırpıyorsunuz ama önemli olan biz programın hakkını sizlere önermeye çalışıyoruz arkadaşlar. Evet, sizlere de Ankara'da YouTube'da önerdiğimiz altılıyı da şöyle hemen anlatalım. Altılı Ganyan'ın özellikle Ankara'nın ikinci koşusunda sizlere 259 liralık ikiliyi önerdik arkadaşlar. Punch Mile, High Pressure ve Duello dedik ve 3 at kombine ikili bu safkanlar Punch Mile ve High Pressure, özellikle High Pressure 30 lira gibi yüksek bir ganyana koştu. Yanılmıyorsam 26-27 lira. En azından birçok arkadaşımıza kazanç sağladı. Sonrasında önermediğimiz bir safkan, çok vasat derecesi olan bir safkan Şafak Şahane'yi, ekürleri geçerek altılıyı elimizden aldı. Sonrasında Neptün dedik, sizlere de önerdik. Çok cazip bir safkandı. Maalesef Neptün'de plase bir safkana yarışı son anda kaybetti. Altılı Ganyan'ın ikinci ayında zaten zor bir koşu olduğunu söyledik. Öndeki kaçaklardan da sprinterlerden de ortaya bir karışık yapalım dedik. Sprinter Rognek yarışı kazandı ve AGF'ydi. Altılı Ganyan'ın 3. ayında zor bir koşu olduğunu söyledik. Öncelikle 3 at önerdik ama haftalardır geri geri giden bir safkan kazandı. Ayakları düz bassın. Triple Crown yolunda. Umarım Triple Crown'u Niğbolu ve Veli Efendi'yi kazanarak da Triple Crown yapar. Sonrasında 4. ayakta ben sizlere Sudoku dedim ama ikinci tek ciddi rakibi olarak Ahmet Çelik'in bindiği Nart'ın kılıcını önerdim. Sudoku çok kötü koştu. Tabela yanında Katan alternatif bankomuzdu kazandı ve sizlere son ayakta yine cazip bir safkanı, Kibartay'ı, bomba bir safkanı sizlere 3 at içerisinde önerdik. Yani biraz kurgu değişikliğiyle kadranın üzerine kurulsa oyun bulunabilirdi arkadaşlar. Bizden biraz da böyle bakmalısınız. Tamamen size verdiğim kurgu tutmamış olabilir ama analiz bakımından kötü bir analiz olduğunu söyleyemeyiz. Evet, Bursa'ya geçiyoruz hızlı hızlı. Yedili plase ayağına baktığımızda uzunda Tivatli'yi bile yanına sokmadan çıktığı gibi kazanan Just Diamond ve Tell Me Boy arasında bir yarış olacağını öngörüyorum. Sürpriz at yazacaklar da kimi isterlerse yazabilir. Çünkü kilolarından dolayı bu koşuda her safkanın az çok geliri var arkadaşlar. Altılı Ganyan'ın ilk ayağına baktığımızda yamak bir, yani en az yarış kazanmış, hatta yarış kazanamamış binicilerin bile bindiği bir koşu. Bu sebeple zor bir koşu. Safkanların performanslarına ilaveten jokeylerin, aprantilerin daha doğrusu formda aprantilerin performansını da dikkate almamız gerekiyor. Ben şöyle bir yorum yaptım. Memoa 11 numaralı Memoa, Hastika 4 numaralı Hastika, özellikle bu safkana dikkat. İkinci yarışında 1200 kumda 1.22'lik bir dereceyle kazanmıştı. Sonrasında geri geri gitti. Yine spritle şans arayacak Erdoğdu ve 12 numaralı Ertaha diyeceğim. 11, 4, 10, 12 ilk 4 atımız ama bu koşu yamak yarış olduğu için zorlu at yazacaklar. 9, 5, 1, 7, 8. Evet, ikinci ayağa geçiyorum. Maiden Bir koşu 3 yaşlı Araplara ait 1200 mesafeli bir koşu. Baktığınızda birer kez koşan safkanlar var. Bakalım hiç start almamış var mı? Yok. Bir tane var. 13 numaralı safkan. Ben 1 numaralı Demir Bereket'le başlayacağım. İlk kum yarışında fazla üzülmeden 3. oldu. Baba Turbo, annesi de efsanevi kısrak Benkar'ın yavrusu. Benkar'ı hatırlayanınız vardı. İnanılmaz bir güçlü bir kısraktı. Kumda çimde grup atlarına kök söktürürdü. Sonrasında Adana'daki ilk startında düzgün aksiyonlarla dikkat çeken 4 numaralı Gurur, yine ilk çim yarışında derece çıkaran Tuğtekin'le kardeş 9 numaralı Saliki ilk çim yarışında 6. olurken etkili sprintiyle dikkat çeken 10 numaralı Uzay Destanı ve sonrasında Polatlı Rüzgarı ve Kılıç Faro diyorum. 1, 4, 9, 10, 8 ve 6. Bir daha tekrarlayayım. 1, 4, 9, 10, 8 ve 6. Kaç tanesini yazacağınız sizin tasarrufunuz arkadaşlar. 3, 2, 13'ü de bahis oyunlarında beşli bahiste değerlendirebilirsiniz. Koşu zorluğu, iki tane banko adayımız olacak. Program zorluğu zaten. Koşu zorluğu derken gerçekten Şanlıurfa yerine mecburen bu programı seçtik arkadaşlar. Evet. Altılı Ganyan'ın 3. ayağına geçiyoruz. Şartlı 3 dişi 4 yukarı İngilizler 1700 çim. Bu koşuda da birbirine denk güçte olan birçok kısrak var. Bu sebeple bu koşuda da seçim, gidişat bazlı seçim yapmak zorundasınız. Ben sert tempo yapacak Melina Hanım'ı birinci at olarak öneriyorum. Sonrasında ekürüsüyle Melina Hanım'a baskı yapıp sonuç alabilecek Ayçiçeği 18 numaralı safkanı öneriyorum. Yarış gören Selen Kızım, Siyah İnci, Innocent Coast ve ters mesafeye rağmen Ayza birbirlerini geçebilecek potansiyelde olan safkanlar. Sıralamam 6, 18, 10, 12, 3 ve 2. Kaç tanesini yazacağınız sizin tasarrufunuz arkadaşlar. 6, 18, 10, 12, 13 ve 2. Evet, dördüncü ayakta bankomuz gelecek. Bu koşuda şartlı 5 4 yaş taraflar 1400 çim. Bu koşuda ben emin adam diyeceğim. Ekürüsünün de bitirme şansı var. Çok seri bir safkan. Aradan sonra yarış gördü. Emin adam da aradan sonra yarış gördü ve kazandı. Dolayısıyla iki Kaysbert yavrusunu ben banko oynayabiliriz diye düşünüyorum ama tabii ki rakipleri çok ciddi, yakın performanslı. Son yarışında Tuncer'e güç yetiremeyen Tunç Siperi ve mesafenin az uzaması lehine olan Köy Ağası Demir rakipleridir. At yazacaklar için bu analizi yapmak zorundayım arkadaşlar. Ben ekürler bank olarak öneriyorum. Köy Ağası Demir ve Tunç Siperi'nde rakipler olarak öneriyorum. Fazla at yazacaklar 9 numaralı Ozgan'ı ve 3 numaralı Musliya'yı da değerlendirebilir. Altılı Ganyan'ın 5. ayında da bir alternatif bankon olarak önereceğim bir safkan var.
Ama şunu unutmayınız ki 4. aya bir şey demiyorum ama koşuda gerçekten programda banko bulmak gerçekten zor. Bazı programlar keyifliktir, uzak durulması gerekir ama bizler işimizi yapıyoruz arkadaşlar. Az ihtimali de olsa sizlere yorumlarımızı, analizlerimizi veriyoruz. Ben Atlı Bey diyeceğim. Bu safkan gerçekten inanılmaz yüksek tempolara kolay bir şekilde çıkıp kolay bir şekilde uzun süre bu tempolarını koruyabiliyor. Tabii koşuda Ortaylı, Altınzele, Akalp, Kızılhan, Kıvraktay ve Kuz Güzeli gibi stildaşları var ama ben onlara baskın çıkıp bitirebileceğini düşünüyorum. At yazacaklar. İstan, Çırak, Berat Bey ve Acı Dilli Fatih yazabilir. 4 alternatif bankomuz, 5, 17, 8 ve 6 rakipleri. Bahis oyunu da olduğu için diğer müşterek bahisinin diğer oyunlar içinde 10, 3, 1 numaralı safkanları değerlendirebilirsiniz. Altılı Ganyan'ın son ayağı gerçekten yine zorlu programın zorlu finali safkanlar. Handikap puanlarına baktığımızda da gerçekten kilo spektrumunda, kilo skalasında çok orantılı bir şekilde dağılım almışlar. Dolayısıyla zaten zor bir koşu iyice zorlaştırılmış. Sonuca ulaşmak için ne söylesek boş. Ben Dalbastı, Güzel Tutku, Benli Sultan, Takdirkar, Özbürgaz öncelikli diyorum. 18, 3, 1, 16, 12, 18, 3, 1, 16, 12 önceliğimiz. Beşli Ganyan'la bahise at yazacaklar. 2, 8, 19, 13, 7 ve 6. Evet, kurgumuz da şu şekilde arkadaşlar. İlk ayak 11, 4, 10, 12. Dileyen sağ taraftan devam edebilir. İkinci ayak 1, 4, 9, 18 aldı. Üçüncü ayak 6, 18, 10, 12, 13, 2. Ekürler Banko, Emin Adam ve Ekürüsü. Beşinci ayak yine bütçesi olmayan arkadaşlar 4 numaralı safkanı banko oynayabilir. Son ayakta da 18, 3, 1, 16, 12. Herkesin bir bütçesi var arkadaşlar. 500 liralık oynayan da var. 10 liralık da oynayanlar var. Bu sebeple lütfen herkes kendi bütçesine göre bu analizden çıkarım yapsınlar. Program kolay olduğu zaman sizlere biraz daha az at öneriyoruz ama maalesef zor olduğu zaman da biz bütün olasılıkları sizlere zikretmeye çalışıyoruz. Takdir tasarruf sizlerin arkadaşlar. Evet, en kısa sürede görüşmek üzere. Hepinize bol şanslar, hayırlı akşamlar diliyorum.